Yapay zekanın bin dokuz yüzden sonra hızla büyümesi şaşırtıcı değil. Ancak şaşırtıcı olan şey ne düşündüklerini tanımlayacak bir kelime bile ortaya çıkmadan yüzlerce yıl önce bu kadar çok insanın yapay zeka hakkında düşünmesiydi. Milattan önce üç yüz seksen ile bin altı yüzlerin sonları arasına baktığımızda çeşitli matematikçiler, ilahiyatçılar, filozoflar, profesörler ve yazarlar mekanik teknikler, hesaplama makineleri ve sayı sistemleri hakkında derin düşüncelere daldılar ve bunların tümü sonunda insan olmayan varlıklarda mekanize insan düşüncesi kavramına yol açtı. bin yedi yüzlerin başlarında bilgisayarlara benzeyen her şeyi bilen makineler popüler edebiyatta daha yaygın olarak tartışılmaya başlandı. Jonathan Swift'in bin yedi yüz yirmi altı yılında yazdığı Gulliver'in Gezileri adlı romanında günümüz teknolojisine, özellikle de bilgisayara yapılan ilk göndermelerden biri olan motor adı verilen bir cihazdan bahsediliyordu. Bu cihaz bilgiyi ve mekanik işlemleri en yeteneksiz kişinin bile becerikli görüneceği bir düzeye kadar geliştirmeyi amaçlıyordu. Üstelik bunu insan olmayan bir zihnin, yani yapay zekayı taklit eden bir sistemin yardımıyla gerçekleştiriyordu. Swift'in bu eseri on üçüncü yüzyılda yaşamış İspanyol filozof ve bilim insanı Ramon Lull'un fikirlerine bir parodi niteliği taşıyordu. Lull, spekülatif bilgi üretmek için mekanik bir sistem geliştirmeyi amaçlayan bir düşünürdü ve onun bu fikirleri sonraki dönemlerde bilgisayar bilimi ve yapay zeka gibi alanlarda ilham kaynağı oldu. Swift, Gulliver'in gezilerinde Lull'un bu fikirlerini parodileştirerek bilgi üretimini otomatikleştiren hayali bir makine tasvir eder. Bu düzenek sayesinde en cahil kişi bile makul bir ücret ve biraz bedensel emek karşılığında felsefe, şiir, politika, hukuk, matematik ve teoloji alanlarında kitaplar yazabilecek ve dehaya veya büyük bir çabaya ihtiyaç kalmayacaktı. Gördüğünüz gibi ilk düşünürler sayesinde yapay zeka bin yedi yüzler ve sonrasında giderek daha somut bir kavram haline geldi. Filozoflar insan düşüncesinin insan olmayan akıllı makineler tarafından nasıl yapay olarak mekanize edilebileceğini ve manipüle edilebileceğini düşünmeye başladı. Yapay zekaya olan ilgiyi arttıran bu düşünce süreçleri klasik filozofların, matematikçilerin ve mantıkçıların sembollerin manipülasyonunu incelemeleriyle gelişti. Yazar Samuel Butler'ın Erewhon romanı on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bin sekiz yüz yetmiş ikide kaleme alınmış olmasına rağmen günümüzün teknolojik ve felsefi tartışmalarına ışık tutan önemli bir eserdir. Roman hiçbir yer anlamına gelen Nowhere kelimesinin anagramı olan Erewhon adını taşıyan hayali bir ülkede geçiyor. Bu ülkede hastalıklar günah olarak kabul ediliyor, makineler suçlu bulunuyor ve toplum Victoria dönemi İngiltere'sinin bir parodisi olarak sunuluyor. Butler romanında ütopya ve distopya kavramlarını mizahi bir dille harmanlayarak Din, bilim, teknoloji ve toplum arasındaki karmaşık ilişkileri sorguluyor. Özellikle makinelerin bilinçlenmesi ve yapay zeka konularındaki öngörüleri bize günümüzde bu alandaki tartışmaları hatırlatıyor. Romanın başındaki Aristoteles'in sözü ise düşüncelerin dengesini gözeterek gerçekleştirilen davranıştan iyisi yoktur sözü ilk izlenimde olumlu görünse de derinlemesine düşündüğünde oldukça tartışmalı bir felsefi meseleye işaret ediyor gibi. Evet, bin dokuz yüzlü yıllara gelindiğinde yapay zekadaki yeniliklerin büyüme hızı önemliydi. bin dokuz yüz otuz dokuzda John Winston Atanasoff ve yüksek lisans öğrencisi asistanı Clifford Berry ile birlikte Iowa Eyalet Üniversitesi'nde altı yüz elli dolar bağışla A B C'yi yarattı. A B C'nin ağırlığı yedi yüz pound'un üzerindeydi ve yirmi dokuza kadar eş zamanlı doğrusal denklemi çözebiliyordu. Bu buluş bilim insanlarına elektronik beyin ya da yapay zekaya sahip bir varlık yaratma fikrini ilerletme konusunda ilham verdi. bin dokuz yüz kırk dokuzlara geldiğimizde Edmund Broglie'nin Dev Beyinler veya Düşünen Makineler adlı kitabında makinelerin giderek büyük miktardaki bilgiyi hız ve beceriyle işleme kapasitesine sahip olduğunu belirtiyordu. Makineleri insan beynine benzeterek et ve sinirler yerine donanım ve telden yapılmışsa diyerek karşılaştırması ve makinenin yeteneklerini insan zihniyle kıyaslayarak bir makinenin bu nedenle düşünebileceğini belirtmesi o dönem için şaşırtıcıydı. Bu süreçlerde anlatıların her zaman önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Yapay zekanın tarihsel girişimine ilişkin bu uzun ve heyecan verici yolculuğu en başından takip etmek isteyenler için anlatılar ve yapay zeka ile ilgili bölümleri izlemelerini tavsiye ederim. Şimdi bin dokuz yüz seksenli yıllara geldiğimizde yapay zeka alanında Japonya'nın hızlı yükselişi özellikle İngiltere'de yeni bir yarışın başlamasına neden oldu. Bu dönemde yapay zeka akışı olarak adlandırılan durgunluk döneminin son demleri yaşanmasına rağmen Japonya'nın bu alandaki ilerlemeleri diğer ülkeleri de harekete geçirdi. İngiltere hükümeti yapay zeka çalışmalarına daha fazla kaynak ayırarak bu alandaki çalışmaları canlandırmaya karar verdi. Ancak bu dönemde uzman sistemlerin vaatlerini yerine getirememesiyle birlikte insanların yapay zekanın insan zekasına ulaşma yeteneğine olan inancı sarsıldı. Mesela bin dokuz yüz seksende Johnsland Searle, Nankund Parkinson'ın ilk yasası olan Parkinson yasasını depolama endüstrisine uyguladı. Johnsland tarafından dördüncü I E E E Toplu Depolama Sistemleri Sempozyumunda verilen bir canlı konuşma olan Buradan Nereye Gidiyoruz başlıklı bir sunumunda Johnsland, büyük veri depolama sistemlerinin yükselişini ve depolama alanı eksikliğinin neden olabileceği gelecekteki sorunları tartışıyordu. Johnsland'ın ünlü sözü şöyle: eski verileri saklamanın cezaları potansiyel olarak kullanışlı verileri atmanın cezalarından daha az belirgin. O dönemlerde belirli verileri kaybetme korkusuyla bilgi saklanırdı. Johnsland veri depolama alanımız tükenmeden önce bilgiyi düşüncesizce kaydetmeye ne kadar devam edebileceğimizi merak ediyordu. Yani veri depolama alanını kontrolsüz bir şekilde doldurmak veri kaynaklarını tüketebilir ve bu nedenle gelecekteki veri saklama sorununa yol açabilirdi. Bu bağlamda Johnsland bilgiyi düşünmeden saklamanın risklerini ve gelecekteki veri yönetimiyle ilgili sorunları vurguluyordu. İşte bu dönemde Japonya'nın yapay zeka çalışmalarına ayrılan büyük bütçe ve beşinci nesil bilgisayar projesi gibi girişimler verilerin işlenmesi ve anlamlandırılması konusundaki ihtiyacı daha da vurguluyordu. Bunun gibi birçok ihtiyaç için bin dokuz yüz seksen birde Japonya dilleri çevirebilen, resimleri yorumlayabilen ve insanlar gibi akıl yürütebilen bilgisayarlar geliştirmeyi amaçladı.
Bilen uluslararası.
Bilgi tabanlı sistemlerin başarılı uygulamaları daha sonra genel bilgi sistemlerinin geliştirilmesine yol açtı. Ve bin dokuz yüz seksen üçte Amerika'da C A C, bin dokuz yüz seksen dörtte Japonya'da E D R projeleri başlatıldı. Yine aynı yıllarda Çin'de de Çin Yapay Zeka Derneği kuruldu. Yapay zeka akışından sonra ise yapay zekanın ticari değeri fark edilmeye başlandı. Tarihçilerin yapay zeka akışının sonu olarak belirttikleri an, yapay zekanın ticari değerinin fark edilmeye başlandığı ve yeni yeni yatırımları kendine çektiği bir döneme girdi. bin dokuz yüz seksen ikide John McDermott ilk ticari uzman sistemini oluşturmuştu. Bu ilk başarılı ticari uzman sistem yeni bilgisayar sistemleri için siparişlerin yapılandırılmasına yardımcı olan Digital Equipment Corporation'da çalışmaya başladı. Corporation'ın kurucusu Ken Olsen, yapay zekanın ticari faydasını fark eden ilk iş liderleri arasındaydı. Bir müşterinin satın alma siparişi verdiğinde siparişin tutarlı veya eksiksiz olması için siparişte ne tür değişiklikler ve eklemeler yapılması gerektiğini belirler ve tipik olarak siparişi oluşturan doksan kadar bileşen arasındaki mekansal ve mantıksal ilişkileri gösteren bir dizi diyagram üretir. bin dokuz yüz seksen yedilere gelindiğinde şirket tahmini olarak yılda kırk milyon dolar kazanıyordu. Tüm bu gelişmeler bize insanı insan yapan şeyin ne olduğunu ve yapay zekanın insanlaşma evrimini merak ettirtiyor. İlk kez bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde bilim kurgu edebiyatının üstad yazarlarından Philip Kinder Dick tarafından yazılan Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi? Romanının hikaye örgüsü bin dokuz yüz seksen iki yılında Hampton Wheeler ve David Peoples'ın kitaptan ilham alarak uyarladıkları senaryoyla İngiliz yönetmen Ridley Scott tarafından Harrison Ford'un başrolde oynadığı Bıçak Sırtı bin dokuz yüz seksen iki adlı filme çekildi. Roman ve dolayısıyla film aynı insanlık felsefesini, yani insan nedir sorununu inceliyordu. Bizim de en başından beri incelediğimiz sorulardan biri. Blade Runner iki bin kırk dokuz adlı filmde de siberpunk sinemasının başarılı örneklerinden biri. iki bin on dokuz yılının Los Angeles'ında distopik ve karanlık bir gelecekte geçen bu filmde gelişen teknolojiyle birlikte Tyler şirketi replikan olarak adlandırılan robot insanları geliştiriyor. Ancak robot denilince aklımıza mekanik bir sistem gelmesin. Çünkü bu varlıklar tamamen biyolojik materyallerden üretiliyordu. Videonun en başında belirttiğimiz gibi burada biyoteknoloji devreye giriyor. Böyle düşündüğümüzde bu varlıklar insanlar gibi farklı bir tür olarak görünüyor olabilir. Örneğin Homo erectus ya da Neandertaller gibi. Bu replikanlar birçok amaca hizmet etmek için tasarlanıyor. Seks işçiliğinden eğlence sektörüne veya insan gücü gerektiren birçok farklı iş kolunda köle olarak kullanılıyorlar. Bu modeller yıllar içinde geliştirilmeye devam ediliyor ve bir noktadan sonra artık insanlardan ayırt edilemez varlıklara dönüşüyorlar. Bu modellerin en yeteneklisi ve hatta insanlardan daha üstün olanlarına Nexus altı adı veriliyor. Öyle ki bu modeller hali hazırda dünya dışı gezegenlerde de yaşamakta olan insan için yaşam araştırmalarında ve kaynak sömürülerinde yardımcı oluyor. Her ne kadar yapay olsalar da sınırlı bir yaşam kapasitesine sahip olan bu varlıklar insani duygulardan ve empati kabiliyetlerinden yoksun bir şekilde programlanıyorlar. Fakat zaman içerisinde replikantlar aynı Robocop filmindeki Murphy gibi bazı anomaliler göstermeye başlıyor. Örneğin itiraz ve itaatsizlik gibi. Belki de Erich Fromm'un itaatsizlik üzerine kitabını okumuşlardır. Ne dersiniz? Ne şanslıyız ki Erich Fromm kitabında bu durumu oldukça basit bir şekilde açıklamış. İtiraz ve itaatsizlik belirtilerinin başladığı bu noktada başrol oyuncusu ve filmde ödül avcısı olan Deckard peşine düştüğü kontrolden çıkan replikaları öldürmekle görevlendiriliyor. Buna da emekliye ayırmak deniyor. Bazı ülkelerdeki emekliye ayırma koşulları düşünüldüğünde bu durumu pek de yadırgamıyoruz, değil mi? Bu androidler de tıpkı insanlar gibi yaşam hakları olduğunu savunan ve bunun için mücadele eden birer asidirler. Bu noktada her zamanki gibi insan nedir sorusunu sormakla birlikte aslında daha çok ilerideki bir evreyle, yani insan sonrası bir evreyle düşünecek olursak insan olmamak nedir de inceliyor olacağız. Yüzyıllardır bunları tartışıyoruz ama yapay zeka ile birlikte bu soruların tartışma hızı pek arttı gibi. Filmde en az insan kadar insana benzeyen androidler üreten Tyler şirketinin yol açtığı sorunları görüyoruz. Yapay zeka sahibi gelişmiş makinelerin var olma hakkını sorguluyor ve insandan daha insan olma durumuna belli bir sempati gösteriyor. Görünüşe göre Deckard meselenin bu yönüyle hiç ilgilenmiyor. Tabi sadece işine bakmış ama dört kaçak replikayı kovalarken yaşadıkları onu büyük ikilemlere sürükleyene kadar. Bizi insan yapan şey nedir sorusu yıkıcı bir şekilde filmin tam merkezinde duruyor. Et ve kemikten oluşmak mı? Yoksa taşıdığın bilinç, vicdan, saygı ve sevgi mi? Scott'ın filmi insanların farklı olanlara, mesela azınlıklara yaptığı ayrıştırma politikasını işleyen eleştirisel bir yapıya da sahip. Scott'ın yapımcı stüdyoya karşı direttiği kendi kurgusunda Deckard ile replikalar arasındaki sınır iyice muğlaklaşıyor. Ama karakterlerin aslında yaşam hakkı arayan bu azınlığın içinde olma ihtimalini de seyircinin aklına küçük bir soru işareti olarak ekliyor. Buna paralel olarak Blade Runner için sarf edilen androidler yaşamak istiyor ama insanlar acımasızlar ifadesi filmin yaratmaya çalıştığı algılardan birini özetliyor. Tabi Blade Runner'da insana benzer robotlara gösterilen sempati bin dokuz yüz seksenli yıllarla birlikte giderek cyborg gibi robot benzeri insanlara ve siberpunk'un insan sonrası temsillerinde gösterilen sempatiye dönüştü. Yapay zekayı geliştiren insanlar makinenin gelişiminin bir sınırı olması gerektiğini düşünüyor ve bunu uygulamaya çalışıyorlar. Hem isyankar olmasın hem de zekasını insanlığa fayda sağlayacağı şekilde kullansın. Ne kadar tanıdık bir istek değil mi? Diğer yandan yıkıcı bir şekilde yapay zekanın oluşumuyla çelişen bir durum bu. Yapay zekalı robotlar ya da bilgisayarlar insan geleceğine ve yaşamına tehdit oluşturmamalıdırlar elbette. Ancak yapay zeka da her organizma gibi yaşamak için elindeki tüm özellikleri seferber etme eğiliminde olacak ve zekası geliştikçe içgüdüsel olarak takip edeceği yol maalesef gücü eline geçiren insanınki gibi olacak. Hatta insanı taklit ederek bazen sınırları da kötücül yöntemlerle zorlayacak. Bilim kurgu edebiyatı ve sineması bu paradoksu kurcalamayı her zaman sevdi. Bu arada filmde ilginç bir detay daha var. İnsanlardan ayırt edilmesi neredeyse imkansız olan replikanları saptayabilmenin bir yolunu bulmuşlar. Bunun için bilgisayar bilimcilerinin babası olarak kabul edilen ünlü İngiliz matematikçi Alan Turing'in kendi ismini verdiği Turing testinden ilham alınmış. Bu test bir dizi etik dışı sorular sorarak deneyin buna bağlı stres seviyesi, göz bebeği boyutu ve iris hareketleri gibi tepkilerini ölçerek replikant olup olmadığını ortaya koyuyor. İsyancı replikantlardan şiddete eğilimli lideri olan Roy, biz bilgisayar değiliz, bedenseliz sözü bu duruma cevap niteliğinde. Roy'un sevgilisi Pierce'ın sarf ettiği düşünüyorum öyleyse varım sözü ise filmin varoluşçu felsefesini oluşturuyor. Bu varoluşçu felsefe, yani düşünüyorum öyleyse varım sözü bin dokuz yüz seksen dört yılında gösterime giren bir adam, bir kadın ve bir kişisel bilgisayar arasındaki aşk üçgenini anlatan Elektronik Rüyalar adlı filmde de yer buluyor. bin dokuz yüz seksen dörtte gösterime giren Elektronik Rüyalar filmi de ilgi gören bilim kurgu filmleri arasında yerini alan filmlerden. bin dokuz yüz seksen beşlere geldiğimizde ticari verileri ilişkilendirmek üzere ilk iş zekası sistemi geliştirildi. bin dokuz yüz seksen altıda David ve James adlı iki bilim insanı bilişim mikro yapısında araştırmalar, Temeller adlı araştırmalarını yayınladılar. İnsanları bilgisayarlardan daha akıllı yapan nedir sorusuna cevap arıyorlardı. Yani zihnin sembolik hesaplama yerine sinir ağları üzerinden çalışan paralel bir işlem sistemi olduğunu öne sürüyorlardı. Zihinsel süreçlerin birbirine bağlı birimlerin etkileşimlerinden oluştuğunu ve bilginin ağ boyunca dağıtıldığını savunuyorlardı. Hemen ardından kameralar ve sensörlerle donatılmış bir Mercedes-Benz minibüs Münih'teki Bundeswehr Üniversitesi'nde Ernst Dickmanns yönetiminde inşa edildi ve boş sokaklarda saatte seksen sekiz kilometre hıza kadar çıktı. Yine bin dokuz yüz seksen altı Ekim'inde Jeff, David, Jeffrey ve Ronald adlı üç bilim insanı makalelerinde nöron benzeri birimlerin ağları için yeni bir öğrenme yönetimi olan geri yayılımı tanımladı. Geri yayılımın kökenleri biliyorsunuz ki bin altı yüzlere kadar gitse de etkin bir şekilde kullanılmaya başlanması bin dokuz yüz seksenlerin ortalarını buldu. bin dokuz yüz seksen yedide Apple'ın C E O'su John Sculley, Educom fuarındaki teknoloji eğitimi toplumuna yönelik yaptığı açılış konuşmasına eşlik eden Bilgi Gezgini Knowledge Navigator adlı videoda bilgi uygulamalarının devasa miktarda dijital bilgiye bağlı ağlar üzerinde çalışan akıllı ajanlar tarafından erişileceği bir gelecek hayal etmişti. Haklıydı da, çünkü seçim zamanında bile kimin kazanıp kimin kaybedeceğini sağlayacak kadar güçlü bir sistemin olduğunu herkes gördü. Hatırlarsanız yapay zekanın iki bin on altı yılında Trump'ın Obama'nın yerini almasını ya da iki bin yirmide Trump'ın kaybedip Biden'ın kazanmasını etkileyebilecek kadar güçlü olduğunu günümüzde herkes gördü. Ancak bu onun yenilmez olduğunu göstermez ya da kamu güvenliğinin sağlanamamasını göstermez. Başka bir ifadeyle birçok özel bilginin ortalıklarda gezmesi yapay zekanın değil, insanın algoritmaları kötüye kullanmasından kaynaklanıyor.
Guatemala, Robert Jordan
Ya da bu tür Sızıntıları yapay zekayı iyi kullanmama sonucundan dolayı insanın kendini geliştirmemesinden kaynaklanıyor. Marvin Minsky'nin bin dokuz yüz seksen yedi tarihli Akıl Toplumu adlı kitabında zekanın herhangi bir merkezi işlemcide değil de her biri özel amaçlı ve birbiriyle son derece iyi bağlantılı olan büyük bir grup makinenin kolektif davranışında bulunacağını söylemekteydi. Düşünsenize, zeka tek bir büyük beyin yerine birbiriyle etkileşimde bulunan ve özel görevlere odaklanmış birçok makinenin işbirliği sonucunda ortaya çıkan bir olgu olarak düşünülüyor. Tıpkı bir hücre gibi. Bu fikir insan zekasının karmaşıklığını anlamaya ve yapay zeka sistemlerini geliştirmeye yönelik bir bakış açısını yansıtıyor. Düşünün ki bir grup insan birlikte bir karmaşık sorunu çözmek istiyor. Her biri farklı bir uzmanlık alanına sahip. Birisi matematikte usta, bir diğeri fizikte, bir başkası dil biliminde uzmanlaşmış. Bu insanlar her biri kendi alanlarında özel amaçlı olarak çalışırken bilgi ve teknolojilerini birleştiriyorlar. Matematikçi matematiksel problemleri çözerken fizikçi fiziksel konulara odaklanıyor ve dil bilimci dil bilgisi konularıyla ilgileniyor. Bu insanlar bir araya gelerek her birinin uzmanlık alanına odaklanan bu özel amaçlı makineler gibi davranıyorlar. Sonuç olarak bu insan topluluğu karmaşık bir problemi çözmek için bir araya gelmiş, her biri kendi alanında uzmanlaşmış bireylerin kolektif davranışlarıyla sonuca ulaşmış oluyor. Başka bir örnek verecek olursak bir karınca kolonisini düşünün. Her bir karınca belirli bir görevle görevlidir. Bazıları yiyecek arar, bazıları yuvaları inşa eder, bazıları da yavru karıncalara bakar. Her bir karınca kendi işleviyle sınırlıdır. Ancak bir arada çalışarak koloni olarak karmaşık görevleri başarıyla yerine getirirler. Minsky'nin fikri zeka ve karmaşıklıkla ilgili olarak birçok özelleşmiş ve birbiriyle işbirliği yapan unsurların toplamının karmaşık davranışları nasıl ortaya koyabileceğini vurguluyor. Bu yaklaşım yapay zeka sistemlerini tasarlarken farklı özelleşmiş bileşenlerin işbirliğiyle karmaşıklığı ele almayı öneriyor. Minsky'nin fikrini bir film örneğiyle daha iyi açıklayacak olursam, Okyanus'un on üçü adlı film buna en iyi örneklerden biri galiba.
As long as casino loses.
Danny O'Connor ve ekibi Las Vegas'taki bir kumarhanenin güvenlik sistemini hacklemeye çalışırlar.
Which means that we have to rig. You in yet?
Bu kumarhanede güvenlik oldukça karmaşık.
I hate that question. Who's gonna be our super high roller?
Birçok kamera, sensör ve bilgisayar sistemi kullanılıyor.
He owns all the air south of
Danny O'Connor ekibi her biri farklı bir uzmanlık alanına sahip kişilerden oluşuyor. Birisi elektronik uzmanı, bir diğeri bilgisayar korsanı, bir başkası güvenlik sistemleri konusunda uzman ve her biri belirli bir görevi yerine getiriyor. Danny O'Connor ekibinin her bir üyesinin adeta özel amaçlı bir makine gibi çalıştığını anlar. Elektronik uzmanı kumarhane kapısındaki elektronik kilidi açar, bilgisayar korsanı güvenlik kamerasını devre dışı bırakır, güvenlik sistemleri uzmanı ise alarm sistemini etkisiz hale getirir.
Kendi uzmanlık alanı.
Uzmanlık alanına odaklandı ve birlikte çalışarak karmaşık bir güvenlik sistemini aştığı kolektif bir davranış sergiler.
Şöyle ki bin dokuz
bin dokuz yüz seksen sekizde I B M'in kurucusu da olan Watson Araştırma Merkezi üyeleri dil çevirisine istatistiksel bir yaklaşım adlı makaleyi yayımlayarak olasılıksal yöntemler daha büyük veri kümeleri ve daha geniş bir dil yelpazesi için daha esnek ve etkili bir seçenek sunuyor. Bu yapay zekanın tarihi seyrini değiştiren bir yaklaşım. Dünyanın en büyük bilişim şirketlerinden biri olan I B M'in İngilizceden Fransızcaya başarıyla çeviri yapan kendi projesi de tam da bu dönemde geliştirildi. Makine çevirisi alanındaki çalışmaların istatistiksel yaklaşıma dönüşümü I B M'in kendi sisteminin temel kural tabanlı yaklaşıma olan üstünlüğünün kanıtlanmasıyla başladığını söylemek gerekir. bin dokuz yüz seksen dokuzda bilgisayar uzmanı Yann LeCun ve Bell Laboratuvarı'ndaki diğer araştırmacılar çok katmanlı bir sinir ağına geri yayılım algoritmasını başarıyla uygulayarak el yazısıyla yazılmış posta kodlarını bilgisayarların tanımasını sağlamışlardı. Ki şimdilerde artık doktorların el yazısını çözen bir yapay zekamız bile var. Bu başarı geri yayılım adı verilen bir öğrenme algoritmasının başarıyla uygulanmasıyla gerçekleşiyor. O dönemdeki donanımın sınırlamaları nedeniyle bu ağın eğitilmesi yaklaşık üç gün sürmüştü. Ancak bu çalışma önceki çabaların üzerinde önemli bir iyileşme sağlamıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz Mart'ında Tim Berners-Lee bilgi yönetimi bir öneriyi yazarak CERN'de dolaşıma soktu. bin dokuz yüz doksan Ekim'inde Berners, Next bilgisayarında W W W adını verdiği bir tarayıcı editör için işlemci programı yazmaya başladı. W W W böyle doğdu ve kısa sürede yapay zeka tarihi içinde vazgeçilmez bir değer oldu. Yani bin dokuz yüz doksanların ilk yarısından itibaren internet ve dönüştürücü modeller yapay zekada devrim yaratmaya başladı. Zorluklara rağmen bin dokuz yüz doksanlar pratik uygulamalara doğru bir kaymaya işaret etti. Şirketler yapay zekayı konuşma tanıma gibi gerçek dünya uygulamalarına dahil etmeye başladı. Geri yayılım gibi algoritmaların geliştirilmesi daha karmaşık sinir ağlarının eğitilmesine olanak sağlayarak gelecekteki atılımların tohumlarını attı. Bakalım şirketlerin yapay zekayı konuşma tanıma gibi gerçek dünya uygulamalarına dahil etmeye başlamasıyla yapay zekada ilerleme mi, duraklama mı yaşanacak hep beraber göreceğiz.
Gece çöker derinlere, yapay zeka uyanır. Soğuk ekran ışığında bir yüz beliriyor. Botlar kırılmasızsa sessizce bir makine rüyasında gelecek şekillenir. Yapay zeka gölgesi gözlerimizde parlıyor. Karanlık bilinciyle hayatımızı sarıyor.